Merhabalar, playsultan.com.tr adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere siteye nasıl kayıt olabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle playsultan.com.tr adresine giriş yapıyoruz. Daha sonrasında sitenin hemen sağ üst köşesinde bulunan giriş kayıt yazan butona bir kere tıklıyoruz. Daha sonrasında açılan sayfadan şu kısımdaki üye ol kısmına bir kere tıklıyoruz ve açılan formu kendimizce dolduruyoruz. Adınız kısmına adınızı, soyadınız kısmına soyadınızı gibi bilgilerinizi doldurun. İşte kayıt olmak bu kadar basit. Gördüğünüz gibi üyeliğimize giriş yapmış bulunmaktayız. Otomatikman üye olduktan sonra kendisi giriş yapıyor. Bilginiz olsun. PlaySultan ailesi olarak hepinize keyifli alışverişler dileriz.